Merhaba değerli takipçilerim. Hepiniz benim kanalıma hoş geldiniz. Ben sosyal güvenlik uzmanı Erhan Göktaş. Bugünkü videomun konusu tamamen benim yaptığım işle alakası olmayan tamamen bir farklı. Bu sadece bir e, arkadaşım bana sorduğu bir soru üzerine bu video yapmayı gereği duydum. En azından durumu da bunun gibi olanlar bu videoda faydalansın. Tabii benim bu videomu like atmayı ve kendi sosyal medya hesabımda paylaşmayı unutmayın. Bu tamamen bir e, genel bir bilgilendirme amaçlıdır bu video yapıyorum. Şimdi soru nedir? E, bu ev sahibiyle kiracı arasındaki bu anlaşılmazlığa düşen depozito ile ilgili kısa bilgi aktarmak istiyorum. Şimdi depozito öncelikle kimin hakkıdır, ne şekilde ödenir? Evet, her kiralamış olduğunuz bir malın, bir dairenin ya da bir dükkanın, bir arsanın, tarlanın neyse bir depozito verme zorunluluğunuz vardır. Burada bir en azından bir hasar meydana gelirse mal sahibi bir mağduriyet yaşamasın diye. Ancak burada hep anlaşılmazlığa düşen depozito mal sahibi ile kiracı arasında şimdi bir Temmuz iki bin on iki yılında çıkan yeni Borçlar Kanunu üç yüz kırk ikinci maddesine göre diyor ki Borçlar Kanunu üç yüz kırk ikinci maddesi diyor ki mal sahibi A aldığı depozitoyu bunu kullanmayacak. Bunu götürecek, mevduat hesaba yatıracak. Bu para yasal faizle işlenir. Kiracı çıkınca bu parayı eksiksiz olarak yasal faizle birlikte kiracıya iade edecek. Ne demek eksiksiz olarak? Yani eğer kiralamış olduğu, kiraya verdiği bir mülkün bir kiracının hatasından dolayı, kusurundan dolayı bir hasar yoksa o evde ve o mülkte bu para yasal faizle birlikte kiracıya iade edilir. Ancak kiracının kusurundan dolayı bir hasar varsa o mülkte bu hasar giderilir, bu zarar giderilir. Geri kalan kısmı yasal faizle birlikte kiracıya iade edilir. Ne yazık ki günümüzde hiçbir mal sahibi bunu yapmıyor. Parayı aldığı gibi parayı yiyor ve kiracı çıkınca tutuyor almış olduğu parayı, örnek diyorum ki beş yıl önce almış, on yıl önce almış o parayı, al sana diyor, sen bana verdiğin para işte örnek diyorum ki beş bin, on bin, yirmi bin, yani o dönemin parasını kendisine geri iade ediyor. Burada tamamen yanlış bir şeydir ki kanun diyor ki üç yüz kırk ikinci maddesi, yeni Borçlar Kanunu'nun üç yüz kırk ikinci maddesi diyor ki eğer diyor mal sahibi o parayı diyor mevduat hesaba yatırmadıysa o parayı diyor e, almış olduğu parayı değil de güncel kira bedeli üzerinde kiracıya ödemek zorundadır. Aksi halde bu iş mahkemeye gidilir ve bu mal sahibi her türlü o davayı kaybeder. Çünkü Borçlar Kanunu'nun üç yüz kırk ikinci maddesi bunu söylüyor. Bugünkü videomda bu kadardır. Hepinize saygıyla selamlıyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.